Merhaba arkadaşlar, kalıp sorularla devam ediyoruz. Hemen zaman kaybetmeden yazalım. Diyelim ki Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 3, x eksi 2 ile bölümünden kalan 5 ise Px polinomunun x eksi 1 çarpı x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır diye sorduk. Eyvah eyvah, işler karıştı. Hayır, dikkat edin. X eksi 1'e bölmüş, x eksi 2'ye bölmüş ve bizden bunların çarpımına bölümünden kalanı istiyor. Ki bazen burada sizi eğer uğraştırmak isterse ki bunu çarparsanız x kare eksi 3x artı 2 ile bölümünden kalanı diyecektir ki çarpanları yine x eksi 1 ve x eksi 2'dir. Bana soru neleri vermiş arkadaşlar? Bana soru neleri vermiş? X eksi 1'i 0'a eşitlersek aslında P1'in 3 ve P2'nin de 5 olduğunu vermiş. Şimdi ben arkadaşlar Px polinomunu neye böldüm? X eksi 1 çarpı x eksi 2'ye, yani ikinci dereceden bir polinoma böldüm. O zaman ne diyeceğim? Kalan en fazla birinci dereceden olur. Yani benim kx polinomum ax artı b şeklinde olmak zorunda. Biz kuralda px qx çarpı bx artı kx demiştik hatırladıysanız. P1 3, P2 5 ise ben buradan K1'in 3, K2'nin de 5 olduğunu söylerim. Şimdi K1 dediğim A artı B. Bu 3'müş. K2 dediğim 2A artı B. Bu da 5'miş. Yukarıdaki denklemi aşağıdakinden çıkardım. Şunu çıkardım arkadaşlar. Yani A artı B eşittir 3 dedim. Çıkardığımda A'yı 2 buldum. A2 ise B'miz 1'dir. Kalan polinomum 2x artı 1 oldu. Bence güzel bir çözüm oldu. Hemen başka bir soru. Yazalım arkadaşlar. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 4. Px eksi 1 polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan 2 ise Px polinomunun x kare eksi 4 ile bölümünden kalan nedir? Ben X kare eksi 4'e böldüm. Yani kalan birinci dereceden olacak. Bunu unutmayalım. Bana neler vermiş? X yerine 2 yazarsam P2'nin 4 olduğunu, burada da yani şurada da x yerine eksi 1 yazarsam aslında şunu yazmamışız. 4 dediktik. P eksi 2'nin de ne oldu arkadaşlar? 2 olduğunu vermiş. Yani K2'miz 4, K eksi 2'miz 2'ymiş. Yerine yazalım. Ne demiştik biz? Birinci dereceden bir kalan bulacağız. O halde yazalım. K2 eşittir 2A artı B 4'e. K eksi 2 eşittir eksi 2A artı B 2'ye, taraf tarafa topladık. Buradan B'yi 3. B'yi 3 bulduysak A'mızı 1 bölü 2 bulduk. Kalan polinomum aslında x bölü 2 artı 3 oldu arkadaşlar. Şimdi devam edelim örnek sorularımıza. Nasıl bir soru yazalım? Şöyle bir soru yazalım. X artı 1 çarpı px eşittir x küp artı ax kare artı 2a eksi 1x artı 1. Px eksi 1 polinomunun x ile bölümünden kalan nedir diye sordu. Şimdi px eksi 1'i ben x'e böleceğim. 0 eşitlersem yani x 0 bizden p eksi 1'i istiyor. P eksi 1 için x yerine eksi 1 yazarsam ki burada bakın eksi 1 artı a eksi 2a artı 1 artı 1 ki burası 0 olduğu için 0 eşittir. Burayı düzenleyelim. Eksi a birler gitti. Artı 1 yani a'mız 1 geldi. Bize verilen ifadede yazalım. X küp artı x kare artı x artı 1. Şimdi siz p eksi 1 arıyorsunuz. Buraya yazarsanız arkadaşlar burası gene sıfırlanacak. Bir kere zaten ne dedik? Polinom olması için ne derecelerin ne olması gerekiyordu? 0 ya da sıfırdan büyük, yani doğal sayı olması gerekiyordu. Px'i yalnız bırakın burada. X küp artı x kare artı x artı 1 bölü x artı 1. Burada da arkadaşlar polinom bölmesi artık bir zahmet yapmayalım. Ne yapalım? Çarpanlarına ayrılıyor bu. X kare parantezini alırsam x artı 1 artı x artı 1 bölü x artı 1. Yukarıda x artı 1 parantezinde yazarsam x kare artı 1 bölü x artı 1 geldi. Ki bu arkadaşlar Uçtu gitti. Yani px polinomum ne oldu arkadaşlar? X kare artı 1. Bizden p eksi 1 istemişti. Eksi 1'in karesi artı 1'den cevabı 2 olarak buldum. Başka ne var hocam? Yazalım. Şimdi daha farklı ne diyebiliriz? Sevdiğim soru tarzlarından birisi. Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden bulunan bölüm qx ve kalan 2'dir. Qx polinomunun x kare eksi x artı 1 ile bölümünden kalan x artı 2 olduğuna göre px polinomunun x küp artı 1 ile bölümünden kalan nedir diye sormuş. Biraz daha uzatsaydık herhalde sıkıntıdan patlayacaktık. Şimdi bize verilenleri bir yazalım. Px'i ben x artı 1'e bölmüşüm. Bir tane qx polinomu ve 2 de kalanı verilmiş. Qx'i x kare eksi x artı 1 ile bölmüşüm. Bölüm polinomunu bilmiyorum. Kalan da x artı 2 olmuş. Ve bizden arkadaşlar çok pardon <coughs> px polinomunun x küp artı 1'e bölümünden, hadi buraya da rx diyelim, artı kalan isteniyor. Şimdi ben px'in içinde qx var. Qx'in de eşitini biliyorum. Yerine yazalım. Yazalım bakalım ne gelecek. Px eşittir x artı 1 çarpı qx gördüğüm yere x kare eksi x artı 1 çarpı bx artı x artı 2 yazdım. Artı 2'yi de ekledim. Şimdi bakın burayı bir düzenleyelim. Px eşittir x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 çarpı bx artı x artı 1 çarpı x artı 2 artı 2 geldi. Dikkatli bakalım arkadaşlar. Bu ifadeyi siz tanıyorsunuz. Ne bu ifade? Bu ifade hocam x küp artı 1'in açılımı. Güzel. Artı şu arkadaşı düzenleyelim.
X kare artı 3x artı 2 vardı. Bir artı 2 de burada var. 4 yazalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu ne yapıyorum? X küp artı 1'e bölüyorum. Burası zaten tam bölünür. Yani kalan 0 olur. Bu arkadaşı bölemedim. Yani x kare artı 3x artı 4 benim cevabım oldu diye söylüyorum. Başka sevdiğimiz soru ne? Şöyle bir soru var. Üçüncü dereceden px polinomu x eksi 2, x artı 1 ve x artı 2 ile tam bölünmektedir. Px'in x eksi 1 ile bölümünden kalan 18 ise Px'in baş katsayısı nedir diye sordu da bakın bu soruyu şöyle de sorar. Şimdi bize ne demiş? X eksi 2, x artı 1 ve x artı 2 ile tam bölünüyor demiş. Şunu diyebilirdi. Px polinomunun sıfırları 2, eksi 1 ve eksi 2 olduğuna göre başka ne diyebilirdi? Başka P2 eşittir P eksi 1 eşittir P eksi 2 eşittir 0 da diyebilirdi. Bunların hepsini söyler. Peki soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi bakın arkadaşlar, bu arkadaşlara tam bölünmüş ve biz 3. dereceden bir polinomdan bahsediyoruz. Ben Px polinomunu a çarpı x eksi 2'ye tam bölündüyse çarpanlardan birisi bu. X artı 1'e tam bölündüyse çarpanlardan diğeri bu. X artı 2'ye tam bölündüyse çarpanlardan bir diğeri de bu. Artı kalan artı 0, yani tam bölünmüş. 3 deseydi hepsine 3 ekleyecektim. Yani daha doğrusu artı 3 deyip olayı kapatacaktım. Bize başka neyi vermiş? Bize neyi vermişti? X eksi 1'e bölümünden kalanın 18 olduğunu. Yani P1'in 18 olduğunu vermiş. Hadi yerine yazalım. P1 A çarpı eksi 1 çarpı 2 çarpı 3. Bu arkadaş 18'miş. A'mız o zaman eksi 3 oldu arkadaşlar. Bir sonraki video polinomları komple tekrar eden soru çözümleri olacak. Beğenip takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın ki video sayıları her geçen gün artarak devam etsin. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.